İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün eril dişil konuşturması yapmak istedim. Öyle hissettim. Ayrı olabilirsiniz, beraber olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz. E, uyumlandığınız noktada üzerinize e, alacaklarınızı alın lütfen. E, kolektife niyet edeceğim. E, beni takip eden kolektife niyet ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Her zaman e, videolarımın altına zaten Instagram hesabında ekliyorum arkadaşlar. E, takip eden, abone olan e, takipçilerime niyetle gelsin. Eril dişil konuşması. Hadi bakalım eriller dişiller ne durumda, ilişkileri ne durumda? Diğer kartlarımla da zaten yine etki alacağım. Evet. Şöyle yapacağız. İlk sıra eril. Kameradan da bir kontrol edeyim görüp görmediğinizi. Evet. İlk sıra eril. İkinci sıra dişil. Şuradan da ikisi için olası gelecek alıyorum. Eril ve dişillerin bahane olarak kullandığı veya gerçekte var olduğu gölge tarafları nelerdir bu ilişkide? Bu da e, karşılaştığınız genel engel nedir? Olası geleceğe varırken karşılaştığınız engel nedir? Eriller ne demek ister? Dişiline, dişiller eriline ne demek ister? Birazcık daha gölge tarafından ne demek ister de diyemez diyeyim eriller için, dişiller için. Ve de son olarak da bilinçaltından, benlikten gelen mesaj nedir? Ona bakalım. Karışmış. Evet, eriller için bir kart ve dişiller için bir kart seçiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun diyerek başlıyoruz. O güzel. Aa, harika. Yani hemen <laughs> bunu atlamak istiyorum çünkü başlangıç, yeniden hareket kartıyla birlikte burada gölge tarafı da aslında hareket etmek isteyen ama e, duran bir türlü hani e, duran pozisyonda şu anda olan, hareket edemeyen istek var. Bilinçte istek var, bilinç altında durağanlık var. Çok güzel, ne kadar uyumlu geldi. Kendisi geldi bak. Dişilleri açalım. Dişiler gene acı çekiyor. Ah, ah, ay, aa. Bak yani çok olumlu olmayan, ay pardon arkadaşlar, çok olumlu olmayan bir kart geldi ve kendini yerlere attı. Dişillerde. Ben ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Gerçekten şuraya bir tane daha dişileri çekeceğim. Bu kadar haksızlık olamaz yani dişillere. Evet, şimdi burada e, mesajları ve olası geleceği sonra açacağım. Gerçekten her şeyim dağılıyor. Hep bu enerjiler yani etkiliyor arkadaşlar. Ben çünkü bir şey hissediyorum. Bazen mesela her gün koymuyorum video. O gün daha e, sakin bir enerjiyle geçiyor çünkü. Bir şey hissediyorum ve hemen e, açılım yapmaya başlıyorum ve video almaya başlıyorum. Benim sistemim böyle işliyor. Şimdi erillere baktığımızda der ki eriller, ben aslında bir şeylere başlamak istiyorum. Yani sana gelmek istiyorum. Ee, bir haberle gelmek istiyorum. Gerçekten bedenen de sana ulaşmak istiyorum ama duran enerjideyim. Yani bir şey var. Ben bir türlü e, cesaret edip de harekete geçemiyorum dediği bir noktada. E, engeller var. Kendi kendime engel koyuyorum. Çünkü benim birazcık güven sorunum var. Bakın dağ enerjisi de aslında güveni, e, korumacılığı, gücü e, gösterir. Ve burada da yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani güvenmemek, e, inancım yok. E, belki de bu hani gücümü kaybetmek, sana seninle ilgili e, bakın bu arada çok özür diliyorum, şunu söylemek istiyorum çünkü başta niyetim evli olabilirsiniz, hali hazırda ilişkinizde olabilir. Burada duran bir enerjidir. Siz bundan bunalmışsınızdır e, dişiller olarak. Eriller ya da tam tersi alsınlar lütfen. Ve erillerinin hani artık hareket etmesini istiyordur. Bundan bahsediyor. Şimdi beraber olun, olmayın, ayrı olun veya birlikte olun. Arkadaşlar burada yani buradaki hareketi yapamasının sebebi olarak güven eksikliği ama daha çok kendine güven eksikliğinden bahsediyor. Çünkü bu e, karşınızdaki kişi güçlü bir karaktermiş fakat son zamanlarda Belki son bir iki yıldır olabilir. Birazcık böyle işle ilgili olabilir, ilişkilerle, sosyal yaşamı bir gücünü kaybetmiş olarak gözüküyor. E, gücünü kaybettiği için de şu anda aslında bir özgüven eksikliği ve sizin bile yani hmm, onu belki o dönemdeki güçlü halleriyle sevdiğinizi ve şu anda bu yüzden sevmeyeceğinizi, sevmediğinizi düşünüp kendini koruma altına almış olabilir arkadaşlar. Burada hep bir şüpheci yaklaşımı var. Ee, sürekli bir sorgulaması var. Aslında kendi kızgınlığını size yansıtma durumu söz konusu. Ee, ve bu, bu güvensizlikle birlikte de ayrıca e, dişi, e, eril enerjiler şöyle bir şey söylüyor. Yani e, hiç burada üstten bakayım durumu yok. Ee, şimdi ben bir taraftan çelişkisi var. Ben gidersem benim dişil enerjim her an başka biriyle bulabilir. Ee, başka biriyle birlikte olabilir. Bir taraftan da bazılarınız da e, sen beni aldattın mı? Aldatıyor musun? Veya şüpheli hareketler, sürekli sizi sorgulayan durumlar olabilir. Dişil enerjiye geldiğimizde dişil enerji diyor ki yani gerçekten hiç hak etmediğim şeyler yaşadım. Ee, ve şu anda gerçekten bir bitiş enerjisindeyim, dayanacak gücüm kalmadı ee, dediği bir noktada dişil enerjide. Yani sen bana çok haksızlıklar ediyorsun, ettin ee, ve ben ya bittim, öldüm ee, ve ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Bir taraftan da dişil enerjiler suçluluk hissediyor ve evle ilgili durumlarda suçluluk, yani güven duyduğu yerlerde e, yani şuradaki hani yargılama ve bitiş aynı zamanda onda bir suçluluk enerjisi de yayıyor. Çünkü partnerinin, dişil enerji partnerinin, eril, e, eril kişisinin aslında bir süreçten geçtiğini, psikolojik olarak bazı durumlarla mücadele ettiğinin farkında. Ve bu evi de çok da yıkmak istemiyor. Ama kızgınlığı da e, var ve ciddi boyutlarda dişil enerjinin erile karşı kızgınlığı. E, ve şöyle bir şey, fare kartıyla geldi arkadaşlar. Çok acı çekiyor dişil enerjiler ve e, bazılarınızda şu var, aramıza şu girdi, bu girdi, akrabası girdi, annesi girdi, babası girdi, iş arkadaşı girdi, girdi, girdi. Yani bize nazar değdi, o oldu, bu oldu. Ee, İçinizde dişil enerji içinde yaşadığı o yoğun e, maalesef acıyı e, kendine veya partnerine bulmak yerine e, bir sebep arıyor. Yani aslında gitmemek için dişil enerji bir sebep arıyor. Bazılarınız da gerçekten evli olabilirsiniz. Ortada çocuk durumu olabilir. Bu yüzden gidemiyor olabilirsiniz. Bazılarında da e, eril enerjisini çocuk e, enerjisine görenler, masum enerjide görenler olabilir. E, ve yani kişisel olarak yaşadıkları acıyı e, nasıl karşılığını vereceklerini, intikam alsam olmaz, bağırsam olmaz. Çok farkındalık var dişil enerjide. Çok çok büyük farkındalık var. Ben birazcık daha eril enerjiyi konuşturmak istiyorum. Ve diyorum ki eril enerji, yani bu durumda ne yapmayı planlıyorsun? Ben diyor şans, şansın artık bana doğru döndüğünü düşünüyorum. Çoğunlukta şunu söyleyebilirim. Karşınızdaki eril enerji o bir iki yıllık süreçteki yaşadığı olumsuzlukların daha çok iş ve para, maddiyatla ilgili olduğunu düşünüyorum. E, kartlarım da bunu söylüyor. Artık birazcık daha köklenmeye ihtiyacım var. Çok fazla <clears throat> duygularımla, olumsuz duygularımla kendi başıma hareket ettiğimin farkındayım. Kendime <clears throat> çok özür dilerim. Çok konuştum herhalde. Ee, seni unuttum. Ailemiz varsa çocuklarımı unuttum. Ailemi unuttum. Onun farkındayım. Senin değerini unuttum. Ama artık sana karşı, yani senin çözüm olduğunu hatırlıyorum, biliyorum. Yani senin bu bana yaklaşış biçiminin aslında e, beni kurtaracak olan olduğunu da farkındayım. İhmal ettim seni ve özür diliyorum dediği bir süreçte ve gördüğünüz gibi aslında ben sana daha artık birazcık daha yavru köpek enerjisinde, daha masum, senin dediğini yapacağım noktaya geleceğim dediklerin doğru diyor. Şurayı hemen topluyorum. Neden? Çünkü çok dağıldı. Çünkü çok dağınık bir enerji var. Burada eril de dişil de e, ne düşüneceğini, ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini maalesef bilmiyor. Olası geleceğe bakalım. Sustum. Yüzük kartı geldi arkadaşlar. Daha e, net bir eylemden bahsediyor ve burada e, gölge tarafı, yani bu net eylemi engelleyen taraf olarak da aslında e, durmamaktan ve e, ilerlemekten bahsettiği bir süreç var burada. Duygularını ortaya çıkartmaktan bahseden bir süreç var ve artık cesaretli olmasını Dan bahsediyor. Biraz cesaret onu, cesaretsizlik ve özgüvensizlik başta çıktığı gibi onu durduruyor olabilir. Ama net hareketleri, yani evliyseniz değerini biliyor, e, evli değil bir flört aşamasındaysanız da hani bu kadar net, yani bir yüzük, bağlılık diyelim, e, bununla gelmek isteyen, e, bu ilişkinde değerini bilen bir eril enerji var. Peki eril enerji yüksel, yüksek benlikten e, gelen mesaja bakıyoruz. Bakın ne kadar uyumlu. Nefes al, evren her şeyle ilgileniyor. Çok şükür ki eril enerjiler şifalanma noktasında ve farkındalık noktasında. Dişil enerjiye ne geliyor? Çok güzel geldi bu da. Her dakikayı sevgi, zarafet ve şükranla yaşa. Mutluluk hemen önünde. Biraz daha sabır. Güzel günlere az kaldı sevgili dişil enerjiler. Ee, eril enerjiniz, eril partneriniz e, size doğru geliyor. Farkındalığın geliyor. Muhtemelen de bir süredir, belki uzun bir süredir de zor zamanlar yaşadınız. Sizin için de kolay değildir, acı doludur. Ama sanki sabrınızın e, sonunda ödülünüzü alıyorsunuz gibi gözüküyor. Eril enerji ne diyor? <laughs> I feel you even though we are apart. Ayrı olsak da seni hissediyorum. Bakın bu e, dışarı yansıtmadığı ve iç mesajı demiştim. Şöyle göstereyim. I smile on the outside, but I am dying on the inside. Dışarıdan gülüyorum, gülüyor gibi gözüküyorum ama içeride ölüyorum. Buradaki de işte trajik durumunu gösteriyor, psikolojik durumunu gösteriyor. Dişil enerjiler, eril enerjilerine ne diyor? Ee, bazılarınız burada işte tepkiler vermiş de olabilir. I lost myself for a little while. Bir süreliğine kendimi kaybettim. Çünkü çok doğal. Sabrınızı yitirdiğiniz zamanlar olmuş olabilir. Siz de insansınız. Peki ee, karanlık kısımda, yani dışarı yansıtmadığımız kısımda dişiller ne diyor? Şöyle göstereyim. I feel alone and in the dark. Where is my light? Evet, çok ne kadar uyumlu geldi. Ee, kendimi yalnız hissediyorum karanlıkta. Nerede benim ışığım diyor dişil enerjiler erillerine sabredin. İnşallah hayırlısıyla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, her şey hak ettiğiniz şekilde olsun. Birazcık sabır, sabrın sonu selamet. Özel bakımlar için de bana Instagram hesabımdan mesaj atabilirsiniz. Kendinizi sevin arkadaşlar. Sabrınız için de size çok teşekkür ediyorum. Kimse teşekkür etmediyse ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.